Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala sahbihi ecmaîn. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şeyde yedi yirmi ikiyi okumuştuk. Ee, insanın dünyaya ahiret ticareti için geldiğini, Ramazan'ın da ahiret ticareti bakımından çok kazançlı bir dönem olduğunu. İşte adamdan bahsettik, yani ticaret adamı. İşler çok yoğun olduğu zaman öğle yemeğinde atlayıveriyor mesela, müşteri geliyor gidiyor bilmem ne. Ee, onun gibi çok kazançlı bir dönemde de işte yemek içmekle vakit kaybetmeyip ondan sonra e, daha fazla ibadet, bu e, çok verimli, ondan sonra kazançlı dönemde hissemizi daha fazla olması için gayret etmek babında da orucu emredilmiştir diyor. Yani Allah orucu emretmiş bize işkence etmek için değil aslında. Nedir? Kazancımızı da artırmak için. Yani bire e, normalde işte sevap amal bire bindir. Normal zamanlara göre Ramazan-ı Şerif'te. Kur'an-ı Kerim'in Nas hadisle her bir harfin on sevabı var, on hasene sayılır. on meyve cennet getirir. Ramazan-ı Şerif'te her bir harfin on değil bin. Ve Ayet-el Kürsi gibi ayetlerin her bir harfi binler. Ve Ramazan-ı Şerif'in cumalarında daha ziyadedir. Ve Leyle-i Kadir'de otuz bin hasene sayılır. Yani, yani burada bir iş yapıyorsun, ondan sonra işte kazanıyorsun on bin lira mesela diyelim. Öyle bir dönem ki mesela senede Mart'ta, Nisan'da, diğer aylarda on bin lira kazanıyorsun. Burada aynı işten yüz bin değil, bir milyon değil, on milyon kazanıyorsun. Yani diğer zamanda onun gibi yüz misli zamanda yapacağını bir, bir anda yapıyorsun. Aynı şekilde işte bir ömürde yapacağın, normalde bir ömür boyu normal, Ramazansız bir ömürde yapacağın şeyi, kazancı bir ömür boyunca yapacağın kazancı sadece bir Ramazan ayında elde edebiliyorsun. Bu da ne olur? Ebedi bir hayat için çok büyük bir kazanç elde etme imkanı oluyor. Yani burada e, herkes ne diyor mesela? Herkes pişman olacak. Yani cennete giren de pişman olacak. Neden? E, çünkü orada da dereceler var. Orada da e, şey var. Niye daha fazla yapmadım diye pişman olacak yani. Herkes şeyine göre e, zaten öbür tarafa gidenler daha da pişman olacaklar da. Yani e, bu bakımdan değerlendirildiği zaman Ramazan ve Ramazan'daki oruç e, bizim ahiretteki kazancımızı böyle yüze bine, on bin lira, seksen bin lira katlayan bir zaman oluyor.
Cennette
Hatta seksen, seksen sene bir ömür semeratı kazandırabilir diyor.
Orayı okuyacağım. <laughs> Evet.
cennette komşuluk var. Yani ki Peygamber Efendimiz'e komşu olmak var burada olduğu gibi. Yani dünyada komşuluk. Bir de Uzakta olduğunu bilip de gidip de onu görmek var. Şimdi komşuluğun ne kadar, yani komşu olamadım diye hayıflanan bile olacak yani biz de hepimiz.
Komşu olmak demek devamlı beraber olmak ama yani tabii ki görme imkanı olacak diyor üstad da.
Ama işte demek istediğim komşuluk yani kapıya çıkınca görmek var. Bir de böyle başka bir şehirden ya da başka bir dünyadan gelmek var.
Devam.
Ben
Evet, öyle
Fark.
şunu çok özür dilerim, çok özür dilerim Hüseyin Bey.
dua, dua var.
Estağfurullah.
Şunu duydum. Hani mümin bir kimseye mükafat olarak bu dünyanın büyüklüğünde iki tane cennet veya belki bunun sayısı artabilir. Bir kişiye yani bu dünyanın büyüklüğünde
Evet, üstad.
O en son giren, en son gireni
iki tane cennet
En son gelen.
dünya kadar genişliğinde.
on tane.
Cennete en son gireni.
verilebilecekken dediğiniz gibi o komşuluk nasıl bir komşuluk?
Mükafattan
O ulaşım nasıl? Hani kapı çalma mı yoksa bir Burak tarzı bir hayvan mı?
Ya ışınlanma olur gerçi ama <laughs> yani yet mutlaka bir derece var yani tabii.
Çok hızlı bir şekilde ulaşmak mı?
Çok fark var yani.
Ben onu ilk duyduğumda çok şaşırmıştım. Yani bir kişi için bu dünyanın büyüklüğünde iki tane cennet verilecek yani gibi. Belki daha fazla da kişisine göre değişir yani sayı, bilmiyorum.
Evet. Yani bit, git git bitmeyecek yani. Evet. Evet. Kaldığımız yerden okuyorum. O da evet diye başlıyor. Evet. Bir tek Ramazan seksen sene bir ömür semeratını kazandırabilir. Bir tek Ramazan. Bir aylık bu dönem seksen sene bir ömürde kazanılacak sevabı kazanma e, imkanı var. Leyle-i Kadir ise Nas-ı Kur'an ile, Kur'an'da geçen ayet ile yani, hadis de değil. Leyle-i Kadir ise Nas-ı Kur'an ile bin aydan daha hayırlı olduğu bu sırra bir hüccet katadır. Yani bu sıra Ramazan ayının çok büyük kazanç olduğuna sırrına kesin bir delildir. İnna enzelna estağfirullah, inna enzelna fi leyletil kadr, leyletul kadr hayrun minel fişehr. Hayrun minel fişehr. Yani e, hayrun minel şehr nedir? Elf fişehr yani elf bin demek, şehr ay demek. Hayrun minel fişehr yani bin aydan daha hayırlıdır. Kur'an'da geçiyor. Ondan sonra hayrun minel fişehr. Kur'an'da geçen ayet.
Ben de şeyi çok merak ediyorum Bekir Bey. Bin aydan daha hayırlıdır cümlesi var ya.
Evet.
Oradaki bin ay hangi bin ay kastediliyor? Onu da merak ediyorum yani.
Ha.
Öyle bir şey var mı acaba? Yoksa sıradan bin ay hangi bin aydan daha?
Yani ben, ben, ben yani çok farklı manalar çıkarılabilir.
Evet.
Alimler başka manalar çıkarmışlar ama yani benim hani ortalama manada Ramazan içinde bulunmayan bin aydan e, daha hayırlı oluyor o manada. Yani seksen sene normal diğer zamanlardaki hayatımızda kazanacağımız sevabı bir ayda kazanma imkanı oluyor. Bini biliyorsun on ikiye. on ikiyi de e, şimdi yapıyor. seksen küsur sene, seksen üç sene yapıyor.
O da bir insan ömrüne aşağı tekabül ediyor yani.
Biliyorsun yani bir Ramazan'da bir insan ömründe kazanacağı sevabı kazanma imkanı var. Evet, nasıl ki bir padişah, bu niye böyle olmuş? Nasıl ki bir padişah müddeti saltanatında belki her senede ya Cülûs-ü Hümayun namıyla veya başka bir şaşalı cilve-i saltanatına mazhar bazı günleri bayram yapar. Yani kendi tahtı çıktığı zaman, bir yeri fethettiği bir zaman mesela o günleri bayram ilan eder. Ondan sonra Ne yapar? Raiyetini o günde umumi kanunlar dairesinde değil, belki hususi ihsanatına ve perdesiz huzuruna ve has iltifatına ve fevkalade icraatına ve doğrudan doğruya layık ve sadık milletini has teveccühüne mazhar eder. Yani e, şeyde e, belli günleri bayram ilan ediyor ve o bayram günlerinde de özel ihsanlarda bulunuyor. Tabi sonsuz e, mülk sahibi olan, sonsuz zenginlik sahibi olan da ne yapıyor Allah? E, bin misli sevap veriyor yani. Yani onun içinde şey yok. Ne yapıyor? O günde böyle ihsanatta bulunuyor. Umumi kanunlar dairesi, yani her zamanki diğer aylardaki gibi değil, belki hususi ihsanatına, ondan sonra perdesiz huzuruna ve has iltifatına, özel iltifatına, lütuflarına ve fevkalade icraatına ve doğrudan doğruya layık ve sadık milletine has teveccühüne, yani ona sadık kalan, işte oruç tutuyor vesaire, onu seven, ondan sonra e, onun emrine yerine getirmeye çalışan has e, sadık milletini has teveccühüne mazhar eder. İşte aynı bu bayramdaki gibi, aynı öyle de ezel ve ebed sultanı olan on sekiz bin alemin padişahı Zülcelal, yani bütün kainatın idarecisi, bütün kainat padişahı, celal sahibi, yücelik sahibi olan Allah, on sekiz bin alemin yaratıcısı olan Allah e, ne yapıyor? Alemin bakan, teveccüh eden ferman alişanı olan Kur'an-ı Hakîm'i, yani ne yapmış? İşte e, bütün kainatın yaratılış sebebini oluşturan, onun manasını ortaya koyan, bütün kainatı aydınlatan Kur'an-ı Kerim'i Ramazan-ı Şerif'te inzal edilmiş. Ramazan-ı Şerif'te inmiş. O zaman ne oluyor? Ee, Kur'an-ı Kerim'de ne kadar Allah katında kıymetli olduğu vesaire orada, orada anlaşılmış oluyor. Elbette o Ramazan mahsus bir bayram-ı ilahi ve meşher-i Rabbani ve bir meclis-i ruhani hükmüne geçmek. Yani özel böyle bir bayram Allah tarafından. Böyle bir pazar, çok e, kazançlı bir dönem Allah tarafından. Ve bir meclis ruhani, bütün ruhanilerin e, hepsinin toplandığı bir e, meclis hükmüne geçmek muktezayı hikmettir. Allah'ın hikmeti gereğidir. Tenezzül-ü melâket e, diyor değil mi mesela nedir? E, Kadir Suresinde yani o gün melekler e, güruh güruh yeryüzüne iner.
Peyderpey mi? Öyle de deniyor galiba.
Efendim?
Peyderpey. Öyle de deniyor galiba.
Yani güruh güruh, pev pev, gruplar halinde böyle yeryüzüne inerler diyor yani. Yani bu kutlu bir gün ondan sonra diye e, Kadir Gecesi ne yapıyor? E, Meclis-i Ruhani hükmüne böyle bütün ruhanilerin, ruhların, meleklerin toplandığı bir e, şey. Çok kıymetli bir gece yani. Her taraftan koşturuyorlar. E, Kabe'yi de öyleydi. Biz e, hani Umre'ye falan gittiğin zaman sokaklardan böyle insanlar hepsi böyle çıkıyorlar. Her taraf, herkes aynı tarafa doğru gidiyor böyle. Oradan sokaktan insanlar geliyor grup grup böyle. Oradan geliyor falan. Ya diyorsun ya nereye gidiyoruz yani böyle hep beraber herkes aynı tarafa doğru gidiyor böyle. Heyecanlı böyle, telaşlı böyle kişi şekilde. Yani o insanların Kabe'ye gitmesi gibi melekler de yeryüzüne iniyorlar. Böyle bir heyecanla, ondan sonra böyle kutlu mutlu bir gün diye. Ne yapıyor? Böyle olması muktaza hikmettir. Allah'ın hikmeti gereğidir. Madem Ramazan o bayramdır, elbette bir derece süfli ve hayvani meşagilden insanları çekmek için orucu emredilecek. Yani biz kendimiz kendimizi halimize bırakırsak bunu düşünemeyiz yani. Ama Allah ne yapıyor? Yani bundan bizim istifademizi azami, azim elde etmek için ne yapıyor? Orucu yemeği falan bırakılmıyor yani. Şu anda çok ciddi bir kazanç durumu var. Ondan siz elde edebileceğiniz en büyük kârı elde etmeye bakın. Ve orucun ekmeli ise bize kalsa biz yani yeriz içeriz yine de yaparız falan deriz yani. Çünkü nefis var ya, kendi halimizde kalsak öyle değil mi? Yani <laughs> birçok şeyde de böyle kendi serbest bıraktığımız yerde nefsani oluyor. Yani yine öyle hiçbir şeyden mahrum kalmıyor ama onu da yaparız falan gibi oluyor yani. İşte e, Ramazan'da da biz kendi halimize bıraksa ya hallederiz yine okuruz ederiz falan filan diyeceğiz ama e, kesinlikle bu kadar oruç tuttuğumuz kadar kazanç elde edemeyiz yani. Oruç tutmadığımız, tutmadığımız halde. Ve o orucun ekmeli ise, evet yani şimdi burada herkesin söylediği bu zamanda o orucun en e, kamili, en olgunu, en güzeli ise sadece mide değil, mide gibi bütün duyguları, gözü, kulağı, kalbi, hayali, fikri gibi cihazat insaniyeye dahi bir nevi oruç tutturmaktır. Yani hakikaten sadece gözü, göze nasıl oruç tutturursun?
Adama bak.
Evet, evet, evet.
Namahreme bakmayarak
Ee, ibrete bakacaksın, güzel, Allah'ın güzel yarattığı çiçeklere, bulutlara, dağlara vesaire, onları Allah'ın oradan şey yapacağım. Kulağı dedikodudan, galiz tabirlerden, küfürlü konuşmalardan.
küfür sözleri.
Kur'an dinlemek.
Kur'an dinleyeceğim.
Evet. Buna diyeceğim. Evet. Kalbi, hayali, hayal bile yani bak hayal bile hep böyle uhrevi, manevi şeyleri, böyle şehvani vesaire bedeni şeyleri fazla aklına getirmemeye çalışacaksın yani. Hayali, fikri gibi zaten Kur'an okuyunca, Kur'an hakikaten okuyunca zaten kafan onlarla meşgul. Hayali, fikri gibi cihazat insaniyeye dahi bir nevi oruç tutturmaktır. Yani muharremattan, malayaniyattan çekmek, yani e, haramlardan ve hiçbir şey faydası olmayan, ne dünya ne ahiret faydası olmayan meşguliyetlerden çekmek ve her birisine mahsus ubudiyete sevk etmek.
Mesela dilini yalandan, gıybetten ve galis tabirlerden, yalandan, gıybetten ve galis tabirlerden ayırmakla onu oruç tutturmak. Ve o lisanı tilavet-i Kur'an, Kur'an okumak ve zikir ve tesbih ve salavat ve istiğfar gibi şeylerle meşgul etmek. Dilin orucu bu. Mesela gözünü namahreme bakmaktan ve kulağını fena şeyleri işitmekten men edip gözünü ibrete ve kulağını hak söz ve Kur'an dinlemeye sarf etmek gibi sair cihazata dahi bir nevi oruç tutmaktır. Yani sadece karnı aç bırakmak değil yani. Zaten ne oluyor? Karn, karın aç bırakılınca zaten bunlar da ona ay, ay, ayak uyduruyorlar, uyum sağlıyorlar. Yani e, aç karınlı insan daha maneviyata açık oluyor. Daha böyle kötülükten, şiddetten, bilmem neden daha şey yapıyor.
Halim selim oluyor.
Evet.
Halim derken.
Evet. Zaten yani o emretmesi de orada hikmetli yani. Bütün organlara da diğer organlara oruç tutmak kolay oluyor. Zaten mide en büyük bir fabrika olduğu için oruç ile ona tatil eşgal ettirilse, meşguliyetten vazgeçip bırakılsa, tatil olsa mideye, mide çünkü öbür türlü hep devamlı yemek, tam bir yemeği bitiriyor, bir daha yemek yiyorsun. Hiç boş durmuyor mide.
Evet. Hastalıkların çoğu zaten fazla yiyip içmekten ileri geliyor.
O yemek.
Biz aslında oruç tutarak olması gereken normal sağlıklı duruma geliyoruz yani.
Yemek. <laughs>
Aslında oruç tutmak gayet oruç tut sıhhat bul demişler mesela.
Evet.
Oruç tutunca sağlıklı bir hale geliyoruz yani.
Ya, o yüzden ha yani o yüzden
Ben iftarda bazen yemek yemek istemiyorum ama yemek zorundasın. Biraz daha ayarı kaçırıyorum affedersiniz.
ha,
Şey oluyor yani yine çok iyi olmuyor. Fazla yiyorsunuz ya. Ayar kaçınca.
fazla yemek ona dikkat etmek lazım. Fazla yememek lazım inşallah. Yani ne oluyor? Mide en büyük fabrika olduğu için e, oruç ile ona tatil eşgal edilse, o meşguliyetten e, azledilse başka küçük tezgahlar kolayca ona ittiba ettirilebilir. Diğer e, organlar çok güzel ona ayak uydurabilir. Evet, burada bırakıyoruz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ahiru davâ elhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala Fatiha.